Evet, biraz da Galatasaray konuşalım. Çok dedikodu dolaşıyor. Dediğimiz olur mu bilmiyoruz ama bazı bilgiler var. Biraz da goy goyunu yapalım işin.
Osimhen Napoli'ye gitti. Napoli'nin oyuncusu. Şimdi <laughs> yani tabii ki Osimhen.
Yine Osimhen değil mi?
Yani orada sadece Suudi Arabistan'dan teklif var diyorlar. Şimdi Osimhen Premier Lig'de oynamayı istekli deniyordu.
Evet.
Şimdi paraya gidecek, e, Suudi Arabistan'a gidecek diyor. Bir tarafta Galatasaray'a yakın diyor. Hani bu son durum ne olacak? Benim kafam karıştı burada açıkçası.
Bize de televizyonlarda çıktığımız yayınlarda hep bu soru soruluyor. Bir de ertesi gün yine aynı soru soruluyor diyoruz. Yani o kadar çok gelişme olmuyor Osimhen cephesinde. Bir kere onu söyleyeyim. Ee, tabii çok reytingi yüksek bir konu olduğu için de şey yapıyor. İnsanlar tekrar tekrar soruyorlar. Şimdi şöyle. Gol nokta com'da bir makale gördüm. Senin sorunu oradan yanıt vereyim. Çünkü harika özetlemişler süreci ve bence bizim böyle bir özete ihtiyacımız var abi. Şimdi şu net. Osimhen Avrupa'nın beş büyük liginden birinde oynamak ister mi? Tercih sebebidir. Bu açık. Ama teklif var mı? Yok. Baba sana aşığız, ölüyoruz, bitiyoruz diyen yok. Zaten bakıyorsun Chelsea iki tane çekmiş hücumu almış. Joao Pedro falan. Arsenal'a bakıyorsun Gyökeres'in peşinde. Şeşko'yu kovalıyor. Liverpool, orada da enteresandır. Darwin Nunez gitti. Wirtz var ama golcü golcü böyle bir adam var mı? Yok. Belki Isak'e gidecekler. Yazılanlara, çizilenlere bakarsak böyle bir tablo var. Peki işte o makaledeki güzel soru şu. Bu kadar adam alıyorlar ya da arıyorlar. E, yapıyorlar da bu büyükler niye Osimhen'e gitmiyorlar ya da henüz gitmediler?
Neden peki?
Çünkü kardeşim bekle gör uyguluyorlar.
Ya bekle gör ne oluyor yani?
Bekle gör Türk milletinin bin yıllık makus kaderi. <laughs> Ne bileyim oğlum, Doğu Bey gibi konuşturuyorsun. Rakamlar çok yüksek. Önce onu söyleyelim. Yani bir bakalım kafasındalar. Çünkü şöyle bir şey varmış. Gol nokta com'da yazdı işte. Yurt dışı kulüpler için Osimhen'in sözleşmesinde yer alan serbest kalma maddesi on beş Temmuz'da bitiyor. Bu tarihe kadar bir gelişme yaşanmazsa Napoli hani oyuncunun maaş yükünden en azından kurtulayım diye daha düşük bir bonservis bedelini kabul etmek zorunda kalabilir. Öyle olursa o zaman Osimhen cazip bir aday oluyor. Bir de şu var. Nunez dedik mesela az önce. Oldu, Napoli'ye gitti. E bu sefer Osimhen ne oldu? Takasla bir seçenek haline geldi.
Ya çok iyi seçenek tabii.
Ya çok çok iyi bir seçenek. Mesela Jonathan David, Juventus işi var tamam. Ama Vlahovic'i de göndermek istiyor bu koşulda. E şimdi belki karşılıklı bir şeyler olabilirmiş. Anladın?
Ya o zaman daha vakit var. Bekleyip göreceğiz gibi bir şey çıkıyor ortaya anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani zaten Osimhen de Galatasaray on Temmuz'a kadar karar vermeyeceğini söylemiş herhalde. Öyle gördüm.
Evet, C D S'te öyle bir haber var. Yani aynen.
Yani e, Osimhen elbette işin sonunda Arabistan'a gidebilir. Çünkü bonservis yüksek, maaş yüksek falan. Ama şartların biraz aşağı inmesi için de e, zaman lazım. O yüzden koca kulüpler çekiniyorken hani Galatasaray yönetimine de dönüp baskı yapmanın, hadi hadi demenin de bir manası yok. Biraz onlar da karşı taraf için söylüyorum alçak gönüllü olacaklar. Öyle bir piyasa yok diyerekten. Şartları artık siz belirlemiyorsunuzu bir bilecekler Osimhen kanadı. Galatasaray yönetimi de hani ben kaldım kardeş ben kaldım diye bekleyecek. Bakalım Temmuz ortası ne gösterecek?
Abi de Hakan Çalhanoğlu meselesi var. O da çok konuşuluyor. Hani bir şeyler var mı orada, ne diyorsun?
<laughs> Bir şeyler var. Orada da e, mesele şu kardeşim. Güzel soru bence, özetleyelim. Şimdi bu Lautaro Martinez var ya, çapsız. E, durduk yere hani çıktı, burada kalmak istemeyen varsa gitmeli diye ortaya lafı koydu baba. Sonra Inter'in C E O'su da dedi ki Marotta, biz anladık dedi, laf Hakan'a, soyunma odasında bir huzursuzluktur gidiyor dedi. E şimdi millet bu fırsatı kaçırır mı? Tek gündem konu bu oldu bir anda. Hakan da çıktı sosyal medyadan cevap verdi. Dedi ki bunlar birlik sözleri değil. Ben sakattım, ondan yoktum. Ben dedi her zaman saygı gösterdim dedi futbolda da hayatta da esas güç duyguların yükseldiği anda bile karşılıklı saygı gösterebilmektir dedi. Abi bunu paylaştı ya. Marcus Thuram da like'a bastı tabii. Beğenildi. Oradan anladık ki shots fired.
Yani o zaman Galatasaray için Hakan Çalhanoğlu hayalleri başladı diyebiliriz gibi görünüyor.
Ya şöyle, Hakan'ın kontratı iki bin yirmi yediye kadar. Bonservis beklentisi otuz beş kırk milyon euro, tamam mı? E şimdi Hakan'a Manchester United durumunu soruyor. Şimdi Akomando anlattı. Yani oyunu derleyip kontrol edebilecek öyle bir deneyim arıyor Manchester United diye. Ama enteresandır bak, Hard Tackle'da da var aynı haber. Ve nasıl bitiyor biliyor musun? E, oyuncunun önceliği Galatasaray. Dolayısıyla Premier Lig'den bir teklifi kabul etmesi finansal şartlara bağlı diyor. Enteresan değil mi?
Çok enteresan bence.
Yani para deyince tabii akla Suudi Arabistan da geliyor doğal olarak. İtalyanlarda da La, La Repubblica mı o ne bileyim nasıl okunuyor bilmiyorum. O, onlar yazdı. E, El Hilal de, El Nasır da, El Ahli de, e, bir de ne vardı? İttihat. Yani dördü de transfer listesinde var Hakan. Niye dördünü beraber söylüyorum? Kaçırmıyor bunlar çünkü. Sırtlan ya bunlar. Hani büyük takımlar birini gönderse de biz üstüne atlasak diye bekliyorlar. Bu takımlar arasında sadece El Hilal'in özel bir durumu var. O da ne? Inzaghi çalıştırıyor abi. Eski hocası. Bu arada az önce Hakan'ın paylaşımından bahsettim. Onu beğenenler arasında kim var? Inzaghi'nin karısı. Bu da demek oluyor ki <laughs>
Büyük oyunu çözdüm diyorsun yani. <laughs>
büyük oyunu çözmedi. Ama hani Arabistan'a giderse, yani paraya giderse, parayı seçerse Hakan, adresi orada aşağı yukarı belli gibi duruyor. Kendi seçebilecek durumda olursa da orası da bence belli. Galatasaray.
Peki net bilgi mi bu?
Net bilgi, çok net Galatasaray. Ama işte bonservisi var ya, hani bir bedeli var ya, Oralara çıkması etmesi meseleleri olursa da Avrupa'nın demin saydığım işte Manchester'ı, işte daha aşağıda Fulham'ı falan da var yani. Dolayısıyla o bonservis bedeli şu an en önemli konu bence.
Şimdi konuyu atlayacağım. Bir de Sacha Boey'a geçmek istiyorum. O geliyor mu? Ne diyorsun?
Abi bilmiyorum vallahi, kolay değil. Şöyle kolay değil. Bayern Münih tarafı kolay. Onu halleder. Çünkü her halükarda kiralık bir yere gideceği için Bayern Münih buna itiraz etmez ama benim duyduğum, başkalarının emeğine saygısızlık olmasın. Bu işin mesaisini yapanlar başka. Adresi Fransa olursa şaşırmam Sacha Boey'in. Yani öyle bir zorluk da var. Bakalım ne olur ne biter. Onu görürüz tabii.
Abi çok güzel özetledin. Sağ olasın.
Eyvallah. Siz de acayip şaşkınsınız değil mi? Diogo Jota kardeşiyle beraber trafik kazasında hayatını kaybetti. yirmi iki Haziran'da düğün fotoğrafı koymuştu. Böyle altında bir not vardı. Sonsuza kadar diye. Ondan bir süre önce şampiyonlukta aslan payını dağıtıyorduk ona. Belki dün konsol oyununda bir sürü çocuk o var diye Liverpool'u alıyordu. Şaşkınız çünkü hayatımızın tam ortasından bir yıldız gitti. Ana otuzundan sonra futbol olgunluğuyla neler yapardı kim bilir. Hatta e, aktif futbol sonrası antrenörlük hedefleri bile vardı. Hani futbol menajer merakı yüzünden kendisi söylüyordu ileride hoca olurum belki diye. Ama kısmet değilmiş. Efsaneler ölmez derler. Jota belki efsane mertebesine ulaşamadı diye düşünenler olabilir ama bize göre o efsaneler kervanına katıldı. Yaptıklarıyla milyonların kalbine dokundu. Çok sevildi. Ee, onu izlediğimiz her an için biz kendimizi şanslı sayıyoruz. Şanslı olan benim demişti ya kendisi. Aslında şanslı olan bizmişiz. Böyle bir yıldızı tanıdık, güldük, heyecanlandık. Şimdi de arkasından bu cümleleri e, kuruyoruz. E, Diogo Jota'nın hikayesi kısa sürdü ama dop doluydu. Yani altyapısından şampiyonluğa, sakatlıklardan zaferlere kadar her şeyi yaşadı. Sadece yeşil sahada oynamazdı futbolu, evde PlayStation'da da oynardı. Ee, bir ara FIFA oyununda dünya sıralamasında bir numara oldu. Hatta işte otuz maç üst üste kazanıp sanal kupaları toplamışlığı var. E, onu sahada da yaptı. Mütevazı, çalışkan, skora bakmaktan çok oyuna odaklanan bir yıldızdı. Ee, belki de futbol önemsiz şeylerin en önemlisidir. Jota'yı kaybedince anladık ki o önemsiz dediğimiz oyun aslında kalbimizde kocaman bir yere sahip. Hayat kadar gerçek, hayat kadar kırılgan. Diogo Jota anısına e, hep bir ışık kalacak içimizde. Huzur içinde yat güzel insan.